Merhaba kıymetli sanatsever dostlar. Bugün sanat yolculuğumu anlattığım bir video serisine başlıyorum. Şu anda birinci videoda sizlerle birlikte beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu ilk videomuzda sanat hayatımın temelini oluşturan eğitim hayatıma dair bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. 1964 Zonguldak Devrek Aksu köyünde doğdum. İlk öğrenimimi köyümde tamamladım. İlk öğrenim esnasında en mutlu olduğum derslerden biri resim dersiydi. Çünkü görsel zekam beni mutlu eden bir unsurdu. Köyümüzde güzel bir köy, orman köyü ve o doğadaki güzellikler beni aynı zamanda o köyümüzdeki güzel manzaraların çizimine yönlendirdi. İlkokuldayken daha resim çizmeye başlamıştım. İşte yeşil otlaklıklarda kuzuları çekmek ya da çiçekleri resmetmek benim belki de resim denemelerimden ilkiydi. Tabii daha sonra okulu bitirdikten sonra köyümüzden başarılı öğrenciler İstanbul ya da büyük şehirlere okumaya giderlerdi. Benim de kısmetim de İstanbul oldu. İstanbul'a orta ve lise öğrenim için gitmek durumunda kaldım. Ortaokula başladığımda İmam Hatip 1. sınıftayken Arapça dersimize sonradan hattat olduğunu öğrendiğim Muhittin Serin hocamız geliyor idi. Tabii hocamızın hat sanatındaki aldığı eğitim ve terbiyeden dolayı tahtaya bir yazı yazdığında onu meşk zerafetiyle yazar. Sonra da en arkaya, sınıf arkasına gelir, gözlüğünü çıkartıp o yazılara böyle uzaktan ince ince bakar, incelerdi. Ben de sınıfın uzun öğrencilerinden olduğum için sınıfın en arka sıralarında oturuyordum. Hocamın bu tahtadaki hat yazısına odaklanışı beni de o yazıya odaklamış oldu. Dolayısıyla da ilk göz ve gönül temasımız hat yazısıyla İstanbul İmam Hatip 1. sınıfta oldu. Tabii gönül teması olunca bu insanın karalamalarına da tesir ediyor. İşte yavaş yavaş hocamızın o yazılarını taklit etmeye başladım. Arkasından kaligrafi denemelerimiz oldu. Derken tabii ki ikinci sınıfı Sakarya İmam Hatip'te devam etmek durumu söz konusu oldu. O dönemde yine resim hocamız bizim bir hanımefendiydi. Bir gün böyle dersimize geldiğinde biraz dalgın, üzüntülüydü. O günkü hali nedir bilmiyorum. Ancak bize derste dedi serbestsiniz. Herkes kendisi aklına ne geliyorsa bir çizim yapsın dedi. Ben de o arada dedim yani gördüğüm bir şeyi çizmek benim için daha sanırım biraz daha kolaydı. Hocamızın o öğretmen masasındaki oturup dalgın dalgın halini görünce dedim hocamızın portresini çizeyim. Renkli kalemlerle Önce soft, açık renklerle başlayıp hemen portresini çizdim. Sonra koyu kalemlerle de detayları işledim. Tabii bu tekniği tamamen zihnimde oluşturmuştum. Çok da öyle eğitimini almamıştım ama şeyi yakalamışım. Ve çok böyle belirgin, net detaylarının da güzel kurgulandığı, hocamızın o üzüntülü halini direkt kağıda yansıttığım güzel bir resim ortaya çıkmıştı. Ben tabii resmin detaylarına daldığımda bir de baktım ki hocamız tepeme gelmiş. Bunu dedi sen mi yazdın dedi hayranlık içerisinde. Ben de hocam biraz da daha orta ikideyiz, korkarak da kızacak da diyerekten hocam ben yazdım dedim ama hocamız olağanüstü böyle olumlu tepki gösterdi. Çok dedi harika olmuş, sen dedi mutlaka işte güzel sanatlara gitmen lazım, mutlaka bu görsel yönünü geliştirmen lazım diye beni o zaman teşvik etmişti, tavsiyelerde bulunmuştu. Tabii bu tavsiyeler öğrenciler için çok değerli. Sonra kişi hayat yolculuğunda bir şekilde kendisini o tavsiyeler çerçevesinde yolunu çizmiş oluyor. Daha sonra tabii bizim ortaokulu Adapazarı'nda bitirdikten sonra lise 1'e İstanbul İmam Hatip'te devam ettim. İstanbul İmam Hatip'te lise 1. sınıfın sonunda tarih hocamıza biz bitirme ödevi hazırlamıştık. Hocamızın o bitirme ödevinin kapağına ben kaligrafi bir üslupla tarih ödevini Arapça harflere benzeyen ama Türkçe yazan böyle ilginç bir tasarım yaptım. O onun çok ilgisini çekti ve çok da hoşuna gitti. O emek var işin içerisinde. Sen dedi hatta gidiyor musun diye sordu bana. Ben de hocam dedim maalesef ben hatta gitmiyorum ama seviyorum demiştim. Bana ertesi gün hokka, mürekkep, işte ipek, o mürekkebin içine konulan ipekten filan getirmiş. Benim ilk sanata belki de ilk adımım oldu. Tabii onunla da bırakmayıp beni o dönemin Reisül Hattat'ın unvanını taşıyan Hattat Hamit Aytaç'a götürdü. O benim için tabii ki bende çok iz bırakan, belki de sanat hayatımda beni sürekli motive eden bir ziyaretti. Hocamızın ölümünden 2 yıl önceydi Hattat Hamit Aytaç'ın. 90 küsur yaşlarında. Eli titremesine rağmen eline bir kalem aldı. Kalemi kağıdın üzerine koyduğu andan itibaren oraya yazının zarafeti öyle bir döküldü ki ben şaşkınlıkla ve heyecan ve mutlulukla izledim. Beni çok etkiledi olumlu anlamda. Arkasından tabii bir aşk düştü bu ziyaret şeyinde. Ben bir an evvel artık bir hoca ile buluşup bu sanatı öğrenmem gerektiğini hocamdan gözünün içine bakarak talepte bulundum. Hocamız sağ olsun bizi İskenderpaşa'da Ali Rüştü Orhan hocamızı dizine götürdü bizi. Orada elini öpüp orada ilk meşkimizi yaptırdık, aldık yani yazdırdık ve ondan sonra 4 yıl sürecek hat sanatı eğitimine Ali hocamla beraber başladık. Süreç tabii ki Ali hocam Allah razı olsun bize Rika'yı bitirdik. Arkasından Nesih ve Sülüs'e başlayacaktık. Tabii başlarken de bu konularda kimlerin kitabı var diye, çünkü kitapların bilgilerinden de istifade ediyorduk. Sadece hocamızın anlattıklarıyla değil. Ve Elime Hattat Sayım Özel hocamız rahmetlinin kitabı geçti. Süleymaniye Camii İmam Hatiplerinden. Tabii onun çizgisini ben kendime çok yakın hissettim. Dedim ya ben bu hocamın yaşadığını da duyunca bir tanışayım, kabul ederse dedim ben hocamda devam edeyim hatta diye düşündüm. O niyetle hocamızın ziyaretine gittim. Hocam beni çok böyle müşfik bir şekilde, çok hoş bir şekilde karşıladı. Yani benim sanata olan saygım, sevgim onunla bir kat daha artmış oldu. Çünkü hafız, latif, zarif bir örnek bir insan olmasından dolayı yani birçok dersler hocanın verdiği elektrik, verdiği sinerjiyle doğru orantılıdır. Eğer bir öğrenci hocasını sevdiği oranda o hocasının dersinden de o oranda başarılı olur. Ben bunu yaşadım Hattat Sayım Özel hocamda. Olağanüstü gönlümde onun bir sevgisini Cenab-ı Hak lütfetti. Ona olan sevgimizle birlikte hamdolsun karkış demeden onun o derslerine 4 yıl boyunca, 3 yıl boyunca, bir yılda çünkü Ali hocamla devam etmiştik. 3 yıl boyunca onun derslerine devam ettim. Ve son sınıfta Sakarya'da okumama rağmen oradan hafta sonları gelir derslerimi kendisine takdim ederdim. Tabii hocamın bizi motive eden, bize katkı sunduğu birçok hikayeler var. Ama en önemli hikayesi de hocamın kendi ders aldığı, kendi feyiz aldığı Hattat Halim Özyazıcı'nın bir hususiyetini anlatıp arkasından da bu husus sende de var Bilal diye bana söyledi ve beni çok onur etti, mutlu etti. Neydi o? Hocamız Hattat Halim rahmetli böyle bir istif yapacağı zaman ilginç bir Cenab-ı Hak ona öyle bir şey vermiş. Kağıdın üzerine şöyle bir objektif bakıp o yazacağı yazıyı böyle tek seferde yazıp istifi tamamlarmış. Böyle bir güzel özelliği varmış. Bunu anlatırdı. Ben de istiflerdeyken hocamın yanında böyle yazılar yazardık. Sende de bu haslet var, kendini bu anlamda geliştir derdi. Demek ki o günlerde o bize o yapmış olduğu güzel temenniler, dualar bizim bugünümüzü inşa etmek içinmiş. Hepsini de bu sanata hizmet eden tüm büyük üstadlarımızı bu vesileyle rahmetle anıyorum. Bizim sanat icra ettiğimiz ya da sanatımızı öğrendiğimiz mekanlar zaten sanat abidesi mekanlardı. Biz hocamızın o güzel, bizi motive eden değerli rehberliğinin yanında görsel de bize çok malzeme olan Süleymaniye Camisi'nin o kubbe yazıları, etrafındaki o sanat eserleri bizi çok etkiliyor idi. Hiç unutmam, direklerden bir tanesinde de Subhanallah ve bihamdihi Subhanallah ile azim diye Sayın hocamızın kendi el yazısı vardı orada. O bizi hele çok motive ederdi. Bir gün biz de işte bir icazet alır, bir imza değerimiz oluşur da böyle büyük güzel camilerde bizim de eserimiz olur mu diye bize ayrı bir motive olurdu o çizgi. Bir de orada şöyle bir hatıratım var. Bir gün dersimizi yaptık. Yani hocamıza dersi yaptıktan sonra yine böyle yazıları inceliyoruz. Yazıları incelerken bir baktık yabancı bir turist eserleri inceledi inceledi böyle camide. Sonra sırt üstü yattı. O şekil inceliyor eserleri. Hayran kalmış. Biz de o turisti yanına vardık. Dedik ki ya burası camidir, bu mekanda böyle yatılmaz diye uyarmak istediğimizde adam böyle bir ilginç cevapla cevap verdi bana. Sizin ecdadınız öyle bir şaheser yapmış ki beni tuşladı. Ayakta duracak mecalim kalmadı, beni tuşladı dedi. Çok etkili bir söz yani. Batılı bir sanatseverin tutup bizim sanatlarımız karşısında böyle bir ifade kullanması bizim sanatımızı herhalde başka bir şekilde güzel ifade etmek, başka dille, başka sözle mümkün değil yani. Ben çok etkilenmiştim o turistin o cevabı vermesinden. Hat sanatı geleneğinde genel anlamda haftada bir ders olur. Yani hocalarımızın vaktini planlamalar bakımından haftada bir gün gidersiniz, dersinizi alırsınız ama öğrenciyseniz her sabah o sanatı icra etmeniz gerekir. Özellikle eğitim ve sonrasında elin en güzel olduğu zaman sabah vaktidir. Vücut dinlenmiştir, titreme olmaz, yorgunluk yoktur. O saatleri değerlendirip eğer meşk ederseniz elinizin terbiyesi daha hızlı olmuş olur. Biz de onun için hep sabah namazına kalktıktan sonra bir yarım saat, ben yarım saat diye otururdum kendimi planlamak için ama bir saatten önce de pek kalkamazdım. Onun için de bazen arkadaşlarımız ya Bilal bugün yazılımız var bırak şu hattı falan diye beni de uyarırlardı işin açıkçası. Niye? Çünkü sanat esiri olmadığınız için eser çıkartamıyorsunuz. İlginç bir şekilde kendisini esir ediyor. Bu bir sevgi ve aşk tabii. Yani bizim o ders aldığımız dönemlerde yani bu işin bugünkü bu boyutlara geleceğini hiç hesap etmemiştik. Ama şu var, bir insan bir işe başlarken ne kadar halis niyetle, ne kadar güzel niyetlerle bir işe başlarsa onun önü de ucu da çok bereketli oluyor. Ben bunu gördüm işin açıkçası sanatımda. Yani hat sanatı bana birçok kapıların açılmasına vesile oldu. Cenab-ı Hak önüme ilginç imkanlar serdi. Mesela bunlardan en önemlisi artık okulu bitirmişim, iş hayatına atılmışım. İlk çalıştığım yerin de yayın eviydi. Orada maaş almıştım hatırlıyorum ya da maaş almadan mı tam hatırlamıyorum. İlk kitap kapağı vesilesiyle bana bir zarf içinde para takdim ettiler. Ben onu hiç unutamıyorum ve öyle bir şey beklenti hiç yoktu içimde. Direkt dedim ki ya yazayım, orada benim eserim olsun bir ilk kitap kapağı diye. Parayı ben şey yapmadan zarfın içine koyup anneme göndermiştim. Annemin duası için. Tabii ata, anne baba duası çok değerli. Arkasından buna benzer birçok böyle fırsatlar karşımıza çıktı. İşte yine orada çalışırken artık hattı bitirdik, ne yapacağız? Öyle ders verme imkanım da yok, mekanımız yok, şeyimiz yok. En sonunda çalıştığımız iş yerinde şeye müsaittim. Telefonlara bakıyordum. İşte önümde boş kağıt olur, sürekli eskizler yapardım kendimi geliştirmek için. Bir gün böyle yine hala elimdedir o tasarım. Bismillahirrahmanirrahim kubbe şeklinde, altında da La ilahe illallahul melikül hakkul mübin.
Muhammedur Resulullah Sadık-ül Vadil Emin var. O eseri tasarlıyorum. O arada bir gölge düştü eserimin üzerine. Bir de baktım ki şöyle yarım sakallı, Suriye asıllı ama Cidde'de oturan bir Arap kardeşimiz başladı Arapça bana o çok güzel filan tarz bir şeyler söylüyor ama ben tabii Arapçam olmadığı için anlamıyordum o zaman. Sonra şaşırdı. Yani sen bu kadar Arapçayı çok güzel yazıyorsun ama konuşup anlaşamıyoruz seninle diye. Arkasından bana şu ismi yazar mısın, bu ismi yazar mısın? Ben de yani bizim için en mutlu olduğumuz şey bir şeyi yazmak. Yani çünkü yazmaya kendimizi vermişiz. Yazmak bizim için yük değil. Yazdım. Meğer biri işte patronunun ismiymiş, biri işte abisi şirketinin genel müdürü onun ismiymiş, biri de kendi ismiymiş. Kendisi döndüler oraya. O isimleri hat yazısındaki o zarafete kaptırıp kendilerini ya demişler bu arkadaşı ikna et. Eğer kabul ederse bunu hacca davet et, tanışalım arkadaşlar demişler. Yani burada tamamen Cenab-ı Hakk'ın o şeydeki sanatın içine yüklediği o gönüle hitap etmenin şeyini ilk o olayda yaşadım. Ve 21 gibi genç yaşımda, 21 yaşındayım. Cenab-ı Hak bana hac yolculuğu nasip etti bu vesileyle. Oradaki dünya Müslümanlarını görünce iletişim dilinin Arapça olduğunu gördüm. Bu vesileyle de Arapça öğrenmem gerektiğine karar verdim. Tabii orada münasebette bulunduğumuz, ilişki kurduğumuz büyük alim zatlarla karşılaşmaya fırsatı oldu. Emeviye Camii imamlarından Şeyh Abdurrezzak Halebi ile karşılaştık, tanıştık. Tabii onun ilmi letafeti, zarafeti bizi Şam'da okuma aşkını gönlümüze düşürdü. Bu vesileyle de kendilerinden izin aldık, büyüklerimizle istişare ettik ve Şam'a eğitime gitmek gibi bir imkanı yakalamış olduk. Orada vardığımızda Arapçamız sıfır denecek kadar azdı ama öğrenme isteği, öğrenme aşkı vardı içimizde. Özellikle yine orada da iki konu karşıma çıktı. Birincisi hocalarımla iletişimime çok katkı sağladı hat sanatı. Çünkü ben hocalarımızın bize verdiği ödevleri adeta meşk zarafetiyle yazdığım için hocalar benim o ödevlerimi okumadan bu kadar güzel yazıyı hatalı değildir deyip bana hemen üzerine ahsent yani peki yazıyordular. Ben de hocalara itiraz ediyordum. Hocam ben buraya yeni geldim, Arapçam zayıf, benim şu yazdıklarımın içinde mutlaka hata kusuru vardır. Bana hep ahsent vermeniz doğru değil, adil değil filan derdim. Onlar da bu kadar güzel yazıların içerisinde kusur aranmaz deyip böyle yazılarımla ilgili bu tarz anekdotlarım oldu. Tabii ilerleyen süre içerisinde ne kadar dersin yoğun olsa da biz mutlaka kalemimiz, mürekkebimiz artık o hayatımızın bir parçası. Yazılar yazardık, karalamalar yapardık. O arada bir arkadaş geldi dedi ki ya ben dedi senden ders almak istiyorum dedi. Mümkün mü dedi. Bizim de hat geleneğinde üstadlarımızdan aldığımız şey şudur. Eğer disiplinli bir şekilde ders verme imkanın varsa reddetmek gibi bir lüksün yok. Yani kabul etmen lazım. Ben de hay hay dedim. Yani madem ki siz böyle bu kadar istekli görünüyorsunuz başlayalım. Neyse ben ona bir tane Rabbi Yesir ve Elif Ba'yı nesih devam edelim diye karar verdik. Bir meşk Sayfası yazdım. Bir hafta sonra getirdi bana yazıyı. Baktım neredeyse benimki kadar güzel, çok güzel yazmış. Hiç öyle bir yeni öğrenci, bir acemilik, bir titreşme falan yok. Dedim ya sen başka birisinden ders aldın mı ya da dedim bu işi dedim biliyorsun, benden ders almana gerek yok deyince hocam dedi biliyorsunuz İslam tarihinde dedi hattın bir serüveni var. Özellikle Osmanlı döneminde hat deyince dedi Türkler, Türk İslam sanatını almış. Ben dedi Şam Üniversitesi Güzel Sanatlar Hat Bölümü mezunuyum. Ama CV'mde Türk Hattat'tan ders aldım diyebilmek için sizden ders almak istiyorum dedi. Hay hay dedim memnuniyetle. Ve o arkadaşla biz artık dönmeme 3-4 ay önce bana müracaat etmişti. Yani ben oradan dönene kadar öyle bir kardeşimize ders verme imkanı oldu. Bu da benim için ayrı bir teşvik vesilesi oldu. Yani o Şam gibi bir yerde Türk hat sanatçılarının değerinin böyle üstün tutulması beni ayrıca onur etti, ayrıca motive etti. Şam'daki şeyimiz, sanat yolculuğumuz bu kadardı. Dönmeden önce kitap kapağı tasarımı ya da başka tasarımlar derken Şam'dan Türkiye'ye döndüğümüzde 2 yıl boyunca bir ihracat firmasında bir iş deneyimimiz oldu. Arkasından bir reklam ajansı kurma fikri oluştu ve Cağaloğlu'nda ilk reklam ajansını kuraraktan reklamcılık hayatına adım attık. Bununla birlikte reklamcılık serüvenini devam ettirirken işletme dalında da üniversite eğitimimizi tamamlama fırsatını bulduk. Böylece eğitim hayatımız iş hayatımıza evrilmeye başladı. Bu şekilde sanat yolculuğumuz devam edecek. Bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.